Ben.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle Yunus'la yine birlikte araçlarımızla gidiyoruz, şey yapıyoruz arkadaşlar, yarış yapıyoruz. Ama öncelikle arkadaşlar benim araçlarımı göstereyim arkadaşlar. Tabi Yunus yine burada da ağladı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben gidip yarış yapacağız. Ben bu aracı alacağım, Yunus'a saplayacağım. Bu aracı alacağım, Yunus'a saplayacağım. Arkadaşlar kaç HP bakıyoruz? 1755 HP arkadaşlar. Yunus dedi korktu. O kadar alma dedi.
Bunu saplayamazsın.
Şimdi dedi o kadar alma dedi.
Bunu saplayamazsın.
Hepsini saplarım. Dedi ki o kadar alma dedi.
Bunu saplayamazsın.
Benim aracım çok kötü dedi. Dedi ki düşük bir şey al dedi. Ben de bunu aldım arkadaşlar.
Ya yalancıya bak sen ya.
Bunu alacağım. Alayım o zaman yüksekleri. Alayım mı Yunus Bey?
Hayır.
Hayır dedi arkadaşlar Yunus.
1700 IP'lik araçla sen kaç IP'lik aracı ziyaret ediyorsun?
Yapacak bir şey yok. Alsaydın öyle araç.
Gitmiş adamın patronu beleşe araba vermiş, onlarla ben ne yarışmaya çalışıyor ya.
Onlar emek emek.
Ben bunu aklımla alıyorum.
Ne emek onlar. Neyse hadi gel. Kuruyorum odayı.
Patron sana beleşten bir şey yapmadan vermiş.
Ne patron ya, Allah Allah.
Allah Allah.
Neyse hadi gel. Gel görüşürüz. Bu arabayla da yenerim seni.
Bakacağız.
Bunu yükseltmedim bu arada ya. Bu doğuştan böyle. Saplamalı araç.
Adam sana veriyor ya ne patronu.
Hadi.
Hadi bakalım.
Yarış yerine oraya gel. Bakalım Yunus'u yenebilecek miyim? Bakalım. Bunun kalkışı güzel midir acaba ya? Adamın arabasına bak arkadaşlar. Bu araba yükseltse zaten saplar da bana, yükseltmemiş. Benimkisi de yükseltmemiş de.
Hadi hadi.
Atıyorum yarış, hadi. Attım.
At bakalım.
Bakalım arkadaşlar hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bas lan yavrum bas. Bas lan. Bas lan. Vallahi basıyor. Aslanım benim be. Aslanım benim. Yunus'a sapladım ya. Yunus çok geride kaldı.
Ne sapladım lan?
Gel lan bir daha hadi.
Al ben yendim lan.
Hadi bir daha.
Ben yendim, ne oldu?
Lan nasıl Yunus yendi?
Al ne oldu, sapladım. Ne oldu?
Arkadaşlar bu bir hile. Kamera kayıtlı arkadaşlar, nasıl Yunus yendi? Nasıl Yunus yendi arkadaşlar?
Ben yendim işte, ağlama hadi hadi.
Gel bir daha yarışa.
Tamam gel.
Arkadaşlar Yunus'u göremiyorum. Ne oluyor? Oyun bug oluyor arkadaşlar.
Benim de sende göremiyor. Şu an sen bende gözükmüyorsun.
Arkadaşlar çok değişik şeyler oluyor. Şu an ben Yunus'la mı savaşıyorum? Bomboş kişiyle savaşıyorum arkadaşlar. Ve demin nasıl Yunus kazandı?
Al yine ben kazandım.
Yine Yunus kazandı.
Ağlama hadi hadi. Ben kazanıyorum işte.
Arkadaşlar ben anlamıyorum. Görüyorsunuz kamera kayıtta nasıl Yunus? Nasıl Yunus arkadaşlar?
Kazanıyorum işte, hadi ağlama.
Arkadaşlar imkansız.
Araban kaç EP lan?
Arabam mı? Bilmiyorum ki. Bakayım mı? Bir dakika bakacağım.
Gel yanıma, ben bakarım.
Geliyorum yanına. Ben de sana bakıyorum. Tek ipi önemli değil, lastikler şeyler her şey.
Dur bakayım. Seninki 950 IP.
Seninki 925.
Ay seninki de 925 IP.
İşte normalde benim nasıl bir şey yapamıyorum.
Seninki 925 IP. Benimki de 925 IP.
Ama bu arada senin aracın daha iyi bu bir şey değil mi? Senin aracın daha iyi. Sadece senin aracın biraz şey. Sen bakamamışsın aracına. Şimdi Yunus Bey. Bir dakika benim arkadaşlar bu arada Car Parking yarışlarımızın da sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla böyle yarışlar, böyle tarz şeyler gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoya like atın arkadaşlar, yorum atın. Abone olun arkadaşlar. Hadi görüşürüz.